Kamu bankaları iki bin yirmi yılında Fox T V, Halk T V, Tele bir, K R T ve T V beşe tek bir saniye reklam vermedi. Buna karşın iktidarı destekleyen televizyonları reklama boğdular.
Turkuvaz Medya yeni evinde şu gördüğünüz ofisler bir kule, onun altında stüdyolar, radyo stüdyoları, televizyon stüdyoları, matbaalar var.
Televizyonlar arasında kamu bankalarından en çok reklam alanlar sıralamasında ilk ondaki beş kanal Turkuvaz Medya grubuna ait. Akit T V, kamu bankalarından en çok reklam alan altıncı haber kanalı oldu. Ülke T V sekizinci, T V Net onuncu.
Bütün Türkiye'de üniversitelerin yerleştiği yerler Nişantaşı'na döndü. Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Neredeyse fuhuş evleri.
Saniye bazında en çok kamu bankası reklamı alan televizyon Bengütürk T V oldu. Cumhur İttifakı destekçisi Vatan Partisi ve Doğu Perinçek'in ulusal kanalı da kamu reklamlarından rakiplerinin çok çok üzerinde pay alıyor. iki bin yirmide kamu bankalarının tek bir saniye bile reklam vermediği kanallar Fox T V, Halk T V, Tele bir, K R T ve T V beş. Bu beş kanalın ortak özelliği iktidara biat etmemeleri, talimat gazeteciliği yapmamaları.
Allah bu yeni yerimizde Turkuvaz Medya mensuplarına e, dünya ve ahiret hayatları için hayırlı ameller nasip etsin. Dua ediyoruz.
Turkuvaz grubu kanallarından A News'in de özel bir konumu var. Kanal sadece özel bankalardan değil, hiçbir özel sektör kuruluşundan kayda değer reklam alamamış. Kanalın on bir reklam vereninden yedisi kamu idaresinde. Bu kanalın tüm reklam geliri kamunun, hepimizin cebinden çıkmış.